Herkese merhabalar. Yeni videoyla daha sizlerin karşısındayız arkadaşlar. Bugün yeni gelen etkinlikten bahsedeceğiz sizde. Aslında etkinlik yeni geldi ama daha önce de gelen bir etkinlikti. Neşeli misketler geldi. Bol bol misket atacağımız bir etkinlik. Ee, size de ilk başta e, şeyden bahsedeyim. Ali, ilk bir paketi açar mısın? Normal standart misket paketi. Arkadaşlar standart burada mis, e, misket paketi geliyor. Buradan e, fiyatına göre misketler işte çarpı iki çarpı üç diye gidiyordu. Geçen seferden yanlış hatırlamıyorsam. E, bunu yüksek yatırımlı oyuncular için daha fazla misket atıp A- Ali göstermelik al.
Bakayım. Evet, o civar gidiyormuş abi.
Ha, çarpı iki gibi bir şey işte üç gibi. Bunu yüksek yatırımlı oyuncuların sonuna kadar çektiği, daha fazla misket e, atıp ödül kazanabileceği bir satın alım yeri burası. Hani düşük yatırımlı oyuncu Ali'nin yaptığı gibi otuz dokuz yüz yirmi dokuzlu alıp bırakabilir burayı. Daha fazlasına bence gerek yok diye düşünüyorum.
Evet.
Misket seferberliği kısmında da bizi burada iki tane paket karşılıyor. Biri standart iki yüz yirmi dokuz liralık iki çarpı iki günlük iki görev. Bunu e, para yatıran oyuncuların herkesi alması gerekiyor. Niye? Ayrıyetten bu paketi alınca da bir tane de Ali'nin gösterdiği gibi çerçeve geliyor. Hani bunu kesin alın demiyoruz ama işte para yatıran oyuncuların alması gereken bir tavsiye ettiğimiz, hani para yatırıyorsan abi bu çerçeveyi olan bu paketi almalısın diyebileceğimiz bir paket. Yanındakine bakalım Ali. Bu da normalde hep şey oluyordu. dört yüz küsür liralık geliyordu.
Evet.
Bu sefer dokuz yüz lira koymuşlar. Ama biz hesapladık. E, dokuz yüz liraya verip de sadece iki yüz seksen tane ateş kristali almıyorsun. Veya dokuz yüz liraya verip de sadece yetmiş iki tane şey esans taşı alamıyorsun. Yetmiyor. Ha, bu paketi kimler almalı? Orta düzeydeki seviyede her ay belli bir miktarda para yatıran oyuncuların, arkadaşlarımızın alabileceği bir paket. iki yüz seksen tane ateş kristali veriyor. yetmiş iki tane esans veriyor. elli tane de misket veriyor. İyi mi? Bence iyi ama düşük yatırımlı bir oyuncunun...
Abi şunu görüyor musun?
Ya buyur Ali.
Şunu görüyor musun? Ben ilk defa görüyorum çünkü.
Ha, aynen.
Yani bu kadar kampanyada bir paketi ilk defa görüyorum.
Ya şu
Ha, alınır mı? Soru işareti. Fakat bunu ilk defa görüyorum.
ya öyle hani su- benim dediğim gibi hani oyuna böyle iki yüz lira üç yüz lira yatan bir arkadaşımı zorlayıp da bunu kendisine kendisine almasın ama böyle her ay düzenli bir miktarda para yatıran arkadaşlarımızın a- alması gereken bir paket bence.
Evet. Şöyle söyleyeyim. üç bin beş bin civarı yatıran alsın.
Ha yani.
üç bin beş bin civarı yatıran ve şöyle bir şey. Şimdi arkadaşlar sizde nasıl denk geldi bilmiyoruz. Biliyorsunuz, e, biraz da ben konuşayım, dayı mola versin. Buranın doldurma kısmı oluyor. otuz bin puan dolduruyorsunuz ve size bir tane intikal veriyor. Şimdi buyur abi.
Ha, bu arada araya ben gireyim de o intikal kötü bence.
Evet, intikali bak ben de beğenmedim.
O intikal bence kötü ya.
Fakat şimdi şöyle bir şey. Burayı alınca iki bin beş yüzü verdi. Burayı alıyorsunuz. Bizde şöyle bir şey var. Bizde yarın e, yani sizde de başlayacak büyük ihtimalle Tiran başlıyor. Onun haricinde iki gün sonrasında e, bizde şey başlıyor. Ayaz Servet, Enigma başlıyor. Yani bunlardan da paket aldığımızı düşününce nereden baksanız burayı da doldurmuş olacağız.
Yani.
Hani yirmi bine kadar gözü kapalı dolduracağız.
Hani sırf bunun için aynen sırf bunun için arkadaşlar bu intikali almak için de o kadar yükleme yapmayın. Hani ben intikali beğenmedim.
üç bin liraya denk geliyor yaklaşık. Ben de beğenmedim. Bir bakalım şöyle izleyelim de.
Kötü. Ya, ya izlemeye de gerek yok mu?
Habire şey mi? Ee, zıpla. Zıpla o mu?
<laughs> Zıpla.
O mu?
Aynen aynen. Tam, tam anlamıyla öyle.
Neyse. Çok da şey yapmayalım. Yani ama şunu değiştirmişler.
Ha,
Hani ben herhangi bir şey atmadım burada. Görevleri de e, çok yapmadım etmedim beraber yaparız diye. Aa, hatırlıyorsan dayı burada e, beş çarpı on çarpı misket atılıyordu. Onu değiştirmişler.
evet. Ben onu ben de yapmadım. Bir ücretsizini atsan Ali.
Şimdi şöyle yapalım o zaman. Ben burayı alacağım. Zaten alacağım.
Tamam.
Bunu çekiyorum.
Al. Al onu.
Buradan misketlerimi alayım. Onun dışında gidip günlüklerden de alayım. Ee, epik görevlendirme var. Hatta şeyden de bahsedelim. Ondan sonra misket atalım. Sona doğru misket atalım. Bir tane daha.
Tamam, en sona geçelim.
Aynen.
Sırayla şeyden bir başlayalım.
Şimdi buranın mağazasına bakalım şöyle.
Şu merak mağaza.
Alınmaz.
Buraya fazla konuşmak istemiyoruz. Dur direkt hani şöyle yapalım Ali.
Aynen.
İlk iki şu kırk beş binlik paketi yüksek yatırımlı oyuncuların fantazisine kalmış. Almak istiyorsa alır şeyi, kale görünümü. Diğer tarafında da elinde olmayan bir kale varsa onu alır.
Evet.
Geldik abi burada ne olursa olsun elinizde ne kadar bin tane bu puanı yapıyorsanız her oyuncu için geçerli.
Mitril.
Abi buradan mitrili çekin.
Mitril bilemediniz tasarım planı.
Mitrili kesin düşük yatırımlı oyuncu da olsa ilk başta bence mitrili çekmesi gerekiyor. Çünkü diğerleri hepsi zarar. Hiçbir şekilde e, hesapladık biz bunu. Hiçbir şekilde kurtarmıyor. Anca alınabilecek hani mitri almayıp benim donanım eksik diyorsanız tasarım planı, ha cilada alaşımım da arada birazcık az var.
Abi çok zararlıya geliyor bence.
Onlardan da ihtiyacım var diyorsanız ya zararlıya geliyor ama hani, hani şöyle düşünüyoruz.
Ki
Adamın hepsinden biraz biraz ihtiyacı varsa abi o kutuyu alacak. Zaten hani gidin esans alın şunu alın demiyoruz.
yani orası öyle.
Hepsi zarar, hepsi zarar yazıyor.
Abi şöyle diyelim o zaman. Yaptığınız puana göre alın.
Ha yaptığınız ya tabii burası şans.
Çünkü ne gelecek şans tamamen bilmiyorsunuz.
Burada ekstra bir şey yok ama hani dediğim gibi ilk önce bence mitril alınması gerekiyor. Çünkü mitril zor biriken bir şey. Geri kalan da tasarım planı veya yanındaki üçünün olduğu karışık kutuyu alabilirsiniz.
Evet. Aynen. Gerisi zarar.
Gerisi çöp. Geç bir yan tarafa Ali Fantazi Senfonisi'ne.
Şimdi şöyle. Burayı biliyorsunuz zaten.
Standart. Burayı bitirin abi. Hani burayı bitirin ve oradaki zarları da alın.
Aynen.
Lütfen zar zardır.
Ben şunları toplayıvereyim.
Şansınız. Ha, sen topla hepsini.
Yani şimdi şöyle bir de e, burası çok mantıklı çünkü kırk kristal e, buradan on iki, on iki, on iki veriyor. otuz altı daha yetmiş altı. Buradan da beşer tane veriyordu. E, iki, dört, beş, doksan altı kristal alıyorsunuz. Bir tane paket alınca doksan altı kristal daha bedava alıyorsunuz ki yanında da nereden baksanız e, yirmi yirmi beş misket daha veriyor. Burası da kesinlikle yapılmalı.
Ha, ve o yirmi yirmi beş misketle ekstradan bir şeyler alabilirsiniz. Buradan bahsetmiştik zaten doldurma avantajından.
Evet. Aynen.
Ha, buraya gelelim abi. Buranın
Burada bence şey kullanması lazım arkadaşlar. Ya birinci günde veya üçüncü günde o şeyleri birikmiş olan anahtarları harcayabileceğiniz bir etkinlik arkadaşlar. Bir ve üçüncü gün olması lazımdı.
bir saniye yanlış yere girdim. Şu anahtarlar benim biriktirmekte olduğum. Ben basacağım. Ee, ilk yirmi beşe girip kesinlikle o şeyi almaya çalışacağım.
Ama şöyle de bir durum var. Her arkadaşımız burada eyaletinin durumuna göre değişkenlik gösterebilir. Hani on bir yirmi beş arası girmek mantıklı ama hani on bir yirmi beş yapacağım diye de e, elinizdeki bütün malzemeleri harcayıp da son dakika gümede gitmeyin. Onun hesabını iyi yapın.
Aynen öyle.
Elinizde her türlü ben belli bir gün puanı alacak düzeyde olabilirim diyorsanız elinizdekileri verebilirsiniz bir şekilde. Çok anahtarınız birikmiştir. Sadece iki, iki sefer anahtardan dünya puan yaparsınız. O olabilir. Ama fazla elinizdekileri harcamadan bence şey yapmayın yani elinizdekini bitirmeyin.
Gerek yok. Aynen. Çünkü verdiği şey belli. Sadece yüzde bir buçuk öldürücülük.
Evet, evet, aynen öyle.
Onun dışında bir de bu kısım var. Ee, burası da
Ya o- otuz dokuz liraya hani yani işte Ali gibi a- fan,
günlük işte iki misket, bir misket falan, bu kadar.
fantezi gibi işte Ali'nin yaptığı gibi alabilirsiniz. Bir şey yap.
Şimdi şunu da yapalım abi. Hızlandırma da kullanayım.
Onu da şurada arkadaşlara da söyleyeyim hızlandırmayı. Hani en kötü bir iyileştirmeyi falan kullanabilirsiniz. Ali de hızlı olduğu için Ali gibi böyle inşaata bir şey kullanmayın ama bir arkadaş
Ben niye bir gün kullandım ki gaza gelip? Sen bir gaz verdin bana.
işte evet, sen de bol işte sen direkt
Ben ne güzel bin dakika kullanacaktım. <laughs> Bana gaz verdi.
sen bir gaza geldin.
Evet, ben bir gaza geldim.
Yani olabildiğince iyileştirmelerinizde kullanın.
Bir kafa kaydı.
İyileştirme hızı herkeste vardır.
Evet.
Orada gün gün onu kullanın. Şimdi Ali bu videonun şerefine bir ücretsiz artı beş tane atıver bize bakalım ne çıkacak.
Ücretsizi ortadan gönderiyorum abi. Dur dur. Bakalım şimdi. E, bir şeye değseydin.
<laughs>
E, bir değseydin. Şimdi abi eskiden mesela beş yaptığımızda e, bir tane gidiyordu ve örnek veriyorum çarptığı beş x oluyordu ya. Şimdi öyle olmuyor.
Evet.
Şimdi şöyle oluyor.
Nasıl oluyor?
beş tane top çıkıyor. beş tane top gidiyor.
Ha.
beş yüze girdi mesela şu an biri.
Aha.
Bu şekilde oluyor. Ve bu on, yirmi sonra başa dönüyor.
Çok güzel bölüm.
onlu gönderiyorum ben.
Bunu çok iyi yapmışlar bence. Değil mi?
Yani benim bak ilk o videoyu hatırlayanlar olursa e, bu şekilde anlatmıştım.
Sence?
Olması gereken mantık buydu. Şu an mesela beş yüz ondu. on tane attık. Ne kastık? E, bin yedi yüz elli oldu ama beş yüzünü buradan aldık. Bayağı puan kasmışız. altı yüz yedi yüz puan falan kastık herhalde.
Evet.
Bir daha atalım on tane. Dur merak et. Dur lan ne oluyor bak. Biri ona boş gitti. Bu arada şeyleri de alıyoruz.
Tamam biri döndü.
Biri daha on gitti.
Ee,
İşte dört yüz beş yüz puan civarında geldi gibi bir şey oldu. Burası ne oldu?
Ya biz
Bunu aldık. Buraya gidiyor. Burası ne oldu? Bunu aldık. Buraya gidiyor. Yani iki bin de puanım oldu. otuz mis miskette falan.
Ya iki tane mitre puanı, iki tane mitre Ali'yi garantiledi şu anda.
Gibi gibi yani. Şu anda bu.
Ya olur mantıken o. Ya bu şans olduğu için tabii insan şansının ne çıkacağını bilemezsiniz.
Aynen öyle.
<clears throat> Ama burada işte yüksek yatırımlı oyuncuların orada daha çarpı yüksekleriyle atıp daha fazla bence kar etme ihtimali var. Bizim gibi düşük yatırımlı oyuncuların hani tek tek de şansını denemesi olabilir. Yani çünkü ben geçenkinde ben tek tek attığımda bir iki sefer beş yüzü bulmuştum.
Evet.
Ali mesela bir beşi de attı, bir tane beş yüzü buldu. Bu tamamıyla şans işi.
Evet öyle.
Attığınız ettiğiniz yönü burada işte baştakini at, sondakini at. Bir şey yok. Tamamen attınız, şansınıza ne gelirse ordu diyelim. Fazla da lafı uzatmaya gerek yok bence. Ali, senin var mı eklemek istediğin bir şey?
Bence de abi. Ağzına sağlık.
Ee, teşekkür ederim Ali. Senin de ağzına sağlık. Ee, arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu bizim ekipten para yatırıp da yüksek şekilde misket atacaklar olursa yine böyle geçen sefer yaptığımız gibi ya bir canlı yayın patlatırız geçen bu etkinlikte. Veya işte onlarla bir harmanlaşıp video atarız. Onu da size zaten sunarız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.